Evet, bu dilimde yine e, önemli başlıkları ele alacağız konuklarımızla. E, asgari ücrette beklenti ne, konut fiyatları, kira artışları e, değerlendireceğiz ve gayrimenkul uzmanı Evrim Kırmızıtaş Başaran bizimle. Hoş geldiniz yayınımıza. E, şimdi bir yandan yeni ekonomi yönetimini konuşurken Evrim Hanım, e, gayrimenkulde konuşuyoruz, konut fiyatlarını, kira artışlarını. Nedir son durum? Sizin gözlemleriniz nedir? Yani giderek artıyor aslında. Yani bir yüzde yirmi beş rakamı telaffuz ediliyor ama yaptırımlar mı artırılmalı?
Ee, şöyle aslında bununla ilgili bir yaptırım şu an için bir beklenti içerisindeyiz. Ee, kira e, yüzde yirmi beş artışın çok daha üzerinde e, uygulayan mal sahipleri için e, bir yıldan üç yıla kadar bir hapis cezasının getirilmesi Adalet Bakanlığı tarafından duyuruldu. Ama bununla ilgili herhangi bir şekilde yasal bir mevzuat daha henüz e, çıkarılmadı.
Hı hı.
Fakat e, elbette ki böyle yaptırımların olmasıyla beraber en azından mevcut serbest piyasa koşullarında isteyen istediği rakama verebilir veya bununla ilgili kendi gayrimenkulü istediği fiyattan satışa veya kiralamaya getirebilir desek de şu anki mevcut rakamlarda görebiliyoruz ki üç artı bir daireler işte Beşiktaş gibi bir yerde yüz elli bin lira gibi rakamlara çıktı. Yani artık daire fiyatları telaffuz ederken hani eskiden bu rakamlara e, gayrimenkul satışı gerçekleşirdi. Yani çok da uzak e, bir zaman diliminden de bahsetmiyorum. E, birincisi insanlar sıfır konut talebinde Sinem Hanım. Yani şu anda deprem fobisi olan birçok insan yeni konutlara geçmek istiyor. Eski binalarda yaşayan birçok aile yerini değiştirmek istiyor. Diğer taraftan üzerinde yıkım,
Kiracılar da aynı şekilde aslında.
elbette ki üzerinde yıkım kararı olan veya bununla ilgili e, yıkılabilir noktasında eğer doksan dokuz yönetmeliğinden önce yapılmışsa ve aile bu konuda da sıkıntısı varsa yine yeni binaya geçme isteği var. Diğer taraftan da kentsel dönüşümle ilgili biliyorsunuz İstanbul'un birçok yeri şu anda ki e, bu yarısı bizden kampanyasıyla beraber yıkım kararı alındı. E şimdi o ailelerin geçici süreyle e, kiralığa geçmesi gerekiyor ve burada arz talep dengelerine ciddi bir şekilde bir patlama yaşamış durumdayız. E, baktığınız zaman işte evlenenler, boşananlar veya işte üniversitede okuyan öğrenciler, o sirkülasyonlardan bahsetmiyorum bile. Yani zorunlu faaliyetlerin dışında diğer taraftan mevcut e, stoklarımız yetmemeye başladı. Yeni yapılan gayrimenkuller ise Sinem Hanım sadece şu anda satılık. Yani siz şu anda evet bir sürü bina yapılıyor. İnsanlar diyor ki evet sağımız solumuz hatta e, beton yığını oldu. Evet doğru, yani gerçekten de çok ciddi gayrimenkuller yapılıyor, konutlar yapılıyor. Fakat hepsi satılık. Yani ancak birisi alacak, eğer içinde yaşamıyorsa onu kiralığa vermesi gerekecek. Yani mevcut stokların yapılması da aslında bu noktada yetmiyor. Yani yeni yerlerin açılması veya o yapılan binlerce konutlardan belli bir kısmının kiraya verilmesi gibi bir çözüm getirtilmesi istendi. Diğer taraftan e, işte yurt dışında özellikle bazı yabancı ülkelerde üst sınır limitleri var. Yani bulunduğunuz bölgede ve lokasyonda e, Rayiç bedeline göre bir üst sınır ve bir alt sınır çizilebiliyor. Siz eğer denizi görüyorsanız veya işte kaç metrekare daireniz varsa, kaç odası varsa, kaçıncı kattaysanız, şerefiyesine, katına ve durumuna göre diğer ülkelerde yapılan uygulamadan bahsediyorum. Bir üst limit konulabilir diye biz bunu sunmuştuk. Onu sadece şu anda ne için yapıldı? yüzde yirmi beş eski kiracılara, yani şu anki mevcut kiracılara yapılan uygulama. Fakat mal sahipleri mağdur oldu Sinem Hanım. Yani şu anda tek bir gayrimenkulü olan ve oradan beslenen aileler geçim sıkıntısı duymaya başladı. Çünkü e, düşünün ki oradan üç bin lira kira alırken e, ve e, hayatını idame ettirirken, ki bundan birkaç yıl öncesine bahsediyorum, daha sonra yüzde yirmi beş artışla üç bin yedi yüz elli olduğunda dışarıdaki yeni, yani aynı site içerisindeki aynı şartlardaki e, daire yirmi bin liraya, otuz bin liraya verilmeye başladı. Şimdi bir, e, mal sahibi mağdur, enflasyon oranlarının çok altında kaldı. İki, verilen kiralar arasındaki makas çok yüksek. E, eğer bir de geçim sıkıntısı varsa ne yaptı o aileler? Evimi satayım dedi. İçinde kiracı varken kiracı da ben çıkmam deyince işte böyle bir ortaya bir ciddi bir kaos ortaya çıktı. Hakikaten de baktığınız zaman kiracı haklı. Çünkü o da düne kadar o rakamda oturuyordu ve devlet dedi ki yüzde yirmi beş üst limit koyuyorum. Hatta üst limitin üzerine çıkarsan bununla ilgili yaptırımım var dedi. Fakat diğer taraftan esas mağduriyet kimlerde yaşandı? Kiracısı eski olup da mal sahipleri ve diğer taraftan da yeni tutan, yani o sitede yirmi bin liraya otuz bin liraya tutan aileler. Yani düşünün ki e, otuz bin lira diyor, işlem görüyor. kırka çıkarıyor, yine işlem görüyor. Çünkü e, eğer siz reddediyorsunuz, ya bu rakama asla ben ev kiralamam diyorsunuz. Sonra rakamlar elliler altmışlara çıkıyor. Yani gerçekten çok sıra dışı bir süreçteyiz.
Yani hem ev sahipleri hem de kiracılar dertli.
Ya şu an için öyle gözüküyor. bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihi itibariyle, yani bundan yirmi gün sonraki çıkacak olan yüzde yirmi beş sınırının devam edip etmeyeceğini bekliyoruz dört gözle. Birçok kişi bunun devam etmemesi noktasında. Çünkü artık mal sahipleriyle kiracılar arasında bu arabulucular, mahkemelerin şu an sayısı haddi hesabını aştı.
Evet.
Ya çünkü kendilerine göre şöyle haklılar. Çünkü birçoğu evi boş bırakıyor Sinem Hanım. Diyorlar ki ben bir Temmuz'daki kararı beklemek istiyorum. Bunu da bir örnekle göstereyim. on bin liraya normalde kiralığa verecekse bir sonraki sene yüzde yirmi beş artışla on iki bin beş yüz lira olacak. E, diyor ki o zaman ben şu anda bu sene on beş bin liradan istiyorum. Çünkü bir sonraki sene eğer yüzde yirmi beş e, rakamı getirilecekse e, enflasyondan etkilenmeyeyim ve mağdur olmayayım. E, böyle olunca da işte aradaki şu anda bir, bir, birkaç örnekte de bunu anlatmaya çalıştım. E, kaos demeyeceğim fakat alım gücünün çok çok fazlasıyla zayıfladığı, birçok kişinin İstanbul'un dışında e, çok daha farklı yaşam koşullarını şu anda e, e, yaşam isteği ortaya çıktı. Dışa göçler de söz konusu. Her ne kadar yüksek e, oranda olmasa da hem deprem hem şu anda İstanbul'da yaşamın özellikle Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerde, keza Antalya dahil olmak üzere hakikaten yaşam zorlaştı şu anda.
Evet. Ee, Sayın Kolçak, bu düğüm nasıl çözülecek? Yani evet, iki tarafta e, muzdarip ve iki tarafında e, kendine göre haklı olduğunu görüyoruz bir noktada.
Şimdi e, tabii bu yirmi, yüzde yirmi beş kira sınırlaması aslında hani biraz e, aspirin tedavisiydi. Bunu biliyorduk. E, geldiğimiz noktada da aslında tamamen daha da kötü olduğu durum. Çünkü iyice farklar açıldı ve mal sahibi kiracı uyuşmazlıkları devam etti. Bir kere yani bu yüzde yirmi beşlik sınır devam etse de e, yine çözüm olmayacak. Yani kısa dönemde eski kiracılara bir nefes aldırıyor aslında. Ama ne oluyor? Şimdi öyle bir noktaya gelindi ki mal sahibi diyor ki tamam ben sana bir sene göz yumdum, iki sene göz yumdum diyor. E, ama artık hani çık diyor. Yani çık çünkü yan tarafta işte ya da ikinci dairemi ben çok daha yükseğe verdim diyor. Şimdi benim etrafımda mal sahibi olarak bu işi Anayasa Mahkemesi'ne götürecek olanlar var. E, mal sahipleri bu konuda çok ciddi, biz muzdaribiz e, ve biz bu konuyu e, Anayasa Mahkemesi'ne götüreceğiz e, şeklinde. Çünkü bu işin gideri yok, yani bu iş böyle gitmez. Bu birincisi. E, ikincisi tabii iş nasıl çözülür? İki tane bence e, e, noktadan hareket etmek lazım. Bir, kısa vadeli çözümler, iki uzun vadeli çözümler. Tabii kısa vadeli çözümlerin başında yabancılara yapılacak olan e, hem kiralama hem de e, satışta. Hadi satışı bir kenara bırakalım. Kiralama şu an çok daha önemli. Kiralama noktasında çok acil bir e, sınırlandırılma getirilmesi şart. Çünkü e, Türklerin ya da yerlinin veremediği kirayı yabancılara çok rahat e, veri, veriliyor. Yani o yirmi yirmi beş bin lirayı ödeyemeyen e, içeride oturan kişi çıkar çıkmaz e, çok daha fazlasına e, verilebiliyor. Buraya bir sınırlaması gelmesi lazım. Yani kısa vade çözümler için baktığımız zaman. E, ve yine hani belki bu yüzde yirmi beş sınırlaması bir miktar daha devam edebilir. Fakat bunlar tabii işe yaramaz. Sadece birkaç ay nefes aldırır. E, bütün mesele daha doğru bir şehirleşme ve arzı arttırmaktan geçiyor. Yani konut üretimini hızlandırmak e, gerektiğini düşünüyorum. Başka türlü bu işin altından kalkmamız çok zor. Çünkü bu regülasyonlar, ara regülasyonlar işleri daha da e, çıkılmaz bir boyuta getirmiş durumda maalesef.
Ee, Sayın Başaran, şunu da sormak istiyorum. Aslında kiracılar evi tutsa dahi uzun vadede kirayı ödeyemeyebiliyorlar, değil mi? Böyle bir durumla da karşılaştık bu süreçte.
Hı hı.
Bununla ilgili de belki dava süreçleri devam ediyor.
Doğru. Doğru. Kesinlikle öyle. Şöyle ki e, normalde şu anda eğer siz sıfır bir ev kiralıyorsanız hiçbir zaman istenmeyen talepler söz konusu. Yani bir depozito bir kira vermek varken şu anda bir yıllık kirasını isteyenler, hatta bunu dolar bazında ve euro bazında ki Türk parasını koruma kanununa göre e, iki Türk arasında bir sözleşme varsa dolar, euro, pound asla geçemez. Fakat çok enteresan bir süreçte az önce Hatice Hanım da bahsetti. E, ben evimi yabancıya vereceğim diyor. Çünkü e, dövizle kiraladığı zaman riski yok. Yani enflasyon oranı da yakalayabiliyor. Mevcut artış oranından da etkilenmiyor. Baktığınız zaman diyeceksiniz ki mal sahibi haklı. Evet haklı fakat eşit şartlarda olmuyor diğer mal sahipleriyle. Yani burada çok ciddi bir haksızlık olmuş oluyor. Yani herkes için uygulanabilir bir durum söz konusu olması lazım. E, dolayısıyla da işte yurt dışında olan işte bazı Avrupa ülkelerinde bize yakın olan e, uygulaması kolay olabilen çözümlerle bir üst limit getirilebilir diye ben birçok kez sesimi duyurmaya çalıştım. Yeni evini kiraya vereceklerle alakalı. Örnek veriyorum, şu anda e, görselde konut var. Şimdi o mevcuttaki konuttaki mevcut rakam top maksimum yirmi bin liraysa otuza veren, kırka veren, elliye veren çıkan olduğunda ve elliye verildiğinde bu sefer e, ortalık çarşı pazar karışıyor hakikaten de. Yani hakikaten de e, o zaman diyor ki ben de evimden çıksın üç bin lira var, bir de elli bin lira var. Şimdi mal sahibi de kendince hani bu konuda haklı. Herkes haklı. Ya çok inanılmaz bir süreçteyiz. Paranın zaten e, değeri çok yani tutulabilir noktada da değil. elliye verdikten sonra bir sonraki gün altmışa verildiğinde öğrenebiliyorsunuz. Yani tutmak mümkün değil çünkü sürekli bir artış halinde ve bizim stoklarımızın bir an önce bu konuda e, yani mevcut şu anki mevcut yapılandırmada e, şey olması gerekiyor. Aktif hale gelmesi gerekiyor ki geçenlerde biliyorsunuz geçen haftalarda dört yüz bin hayalet konut e, işlendi. Şöyle bir şey de ben bir önerdim. Çünkü işte bir Çinli bir yatırımcı veya Körfez ülkeleri, Arap ülkeleri e, en az iki üç tane alıyor. Bazı yatırımcılar ise elli tane, yüz tane, dört yüz tane blok alan, bina alan ve şu anda hayalet ev olmuş. Neden? İçine diyor kiracı sokarsam e, içinden çıkaramam. Satışa engel olur. Dolayısıyla ben zaten şu anda işte mütekabet yasasıyla belki de oturum izniyle yasal haklarını sağlamış. Geriye kalan gayrimenkullerini boş bırakıyor. Esenyurt, Başakşehir, Büyükçekmece en fazla favori olan yerlerde. Görüyorsunuz blok halinde bomboş, ne kiralığa veriliyor ne de satılığa. Çünkü şu anda mevcut süreçte kendi rantını sağlamak için o binaları bekletiyor. Satışa da kolay olsun diye. E, çünkü bir, yani örnek veriyorum işte beş milyon T L'ye aldıysa şu an zaten on oldu. Yarın öbür gün on beş olacak, yirmi olacak. Hem dolar bazında kazançlı oluyor. Bu ama e, Türk yani yatırımcılar, özellikle yabancı yatırımcılar kiracı sıkıntısını duyduklarından ve bunda çok iyi bilinçlendiklerinden dolayı aldıktan sonra evlerini boş tutuyorlar. Eskiden böyle bir süreç yoktu. Evler kiralığa verilirdi. Bu da bize bir sıkıntı yarattı aslına bakarsanız.
Teşekkür ederiz aktardıklarınız için, yayınımıza katkınızdan dolayı.
Rica ederim, iyi yayınlar dilerim.
Evet, konuklarımız.
İyi yayınlar.